Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür ki bitmiyor ama geçen program artık bitirdik dediğimiz bir 35. hikmetimiz vardı. Şimdi fark ediyorum ki hikmetin izah kısmının son bölümüne Kastamonlu Balıklızade Ahmet Mahir Efendi çok güzel bir beyit yerleştirmiş. Dolayısıyla yine 35. hikmeti bitirebilmiş değiliz. Bakın şöyle diyor. Hevai nefsten sermaye-i izzettir istina. Aziz olmazdı Yusuf, çekmese damın Züleyha'dan. Nefsin peşinden gitmekten vazgeçersen, izzet sermayesine sahip olursun diyor. Zilletten kurtulursun. Eğer Yusuf eteğini Züleyha'dan çekmeseydi aziz olamazdı. Şimdi o hadiseyi şöyle bir kısaca hatırlayınız ki o Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ahsenal kasas, kıssaların en güzeli. Cenab-ı Hak Sure-i Yusuf'u, Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını ahsenal kasas olarak ifade ediyor. Muhittin Arabi Hazretleri Hazreti Yusuf'tan bahisle şiir burcunun sahibidir diyor. Onun için şairler onu ziyadesiyle severler. Hazreti Yusuf güzeldir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini hatırlayınız. Buyurmuşlar ki Cenab-ı Hak güzelliği yarattı, yarısını Yusuf'la annesine verdi, diğer yarısını mahlukata taksim etti. Öyle güzeldi. Bir başka rivayette üçte birini Yusuf'la annesine verdi, geri kalanını mahlukata taksim etti buyurur. Öyle bir güzel. Gerçi bunu söylerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tevazuunu unutmamak lazım. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki, Yusuf'u gördükleri vakit o ellerindeki bıçakla bileklerini doğrayan kadınlar benim efendimin güzelliğini görselerdi, bıçakları bağırlarına batırırlardı da haberler olmazdı. O da öyle bir güzeldi diyor. Yani o mevzuyu hatırlayınız. Hazreti Züleyha Yusuf Aleyhisselam'ın olmak istiyor. Ayet-i Celle'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estağfirullah ve gallagat ebvabe ve kâlet heytelek. Kapıları kapattı. Hadi gel dedi. Hemmet bihi ve hemme biha. O ona karşı istekliydi. O da ona istekli ola yazdı. Rabbinden bir işaret görmeseydi. Züleyha Yusuf'a karşı istekliydi. Yusuf da ona az kalsın meylediyordu. Rabbinden bir işaret görmeseydi diyor. Haşa bir meyil yok ama o işareti görmeseydi az kalsın hani meyle de yazdı diyor. O işaret için farklı şeyler söylerler. Hazreti Züleyha kapıları kapatıyor.
Yusuf Aleyhisselam'a gel diyor. Oysa kaçıyor. Diyorlar ki iki şey olabilir. Bir, arkada zina ayetini gördü. Cenab-ı Hakk'ın la tagrabu zina deyişini gördü. Orada öyle bir levha asılıydı. Kıftir'in evinde o odada. İki, Yakup Aleyhisselam'ı gördü karşısında. Hazreti Yakup, Yusuf Aleyhisselam'ın zahirde babası, manada mürşididir. Baktı ki Yakup Aleyhisselam işaret parmağını ısırmış, sen bunu yapacak mısın dercesine oradan kendisine bakıyor. Böyle bir tecelli karşısında sırtını döndü ve kaçtı. Tam giderken Hazreti Züleyha sırtından tutuyor ve tuttuğuyla beraber gömlek geriye doğru yırtılıyor. Yusuf Aleyhisselam kapıyı açıp koridora çıktığında Hazreti Züleyha'nın kocası Kıftir ve adamları karşı karşıya geliyorlar. Açık bir kapı, Yusuf gömlek sırtından yırtılmış, içeride Züleyha. Kıftir o zaman celallenmiş. Yakınlarından birisi diyor ki dur. Eğer gömlek önden yırtılmışsa kadın doğru söylüyor. Yusuf yalancılardandır. Yok gömlek arkadan yırtılmış ise Yusuf doğru söylüyor. Kadın yalancılardandır. Mevzuyu bir anlayalım. Bakıyorlar ki gömlek arkadan yırtılmış. Hazreti Yusuf doğru söylüyor. Buna rağmen Yusuf Aleyhisselam hapse atılıyor. Şimdi bu hapse atılma mevzuundan önce hapse atılmasını doğuran asıl sebep şöyle gelişiyor. O zamanın Mısır'da Mısır sosyetesi diye bugün tabir edebileceğimiz hanımları kendi aralarında konuşuyorlar. Konuşma şu, ayet-i celle'nin ifadesiyle. Duydun mu? Vezirin karısı kölesinin olmak istemiş. Bu söylentiler Hazreti Züleyha'nın kulağına kadar gelince hanımları eve davet etmiş. Önlerine bir takım ikramlar, meyveler vesaire. Tabi soysunlar diye bıçak. Yusuf Aleyhisselam'a diyor ki çık yanlarına. Hazreti Yusuf'u görünce meyve doğruyoruz diye bileklerini doğruyor kadınlar. Farkında değiller. Şagafeha hubba ayet-i celile, yani o aşkın halinden bahisle, aşk ehlinin ahvali işte. Yanar da haberi olmaz. Ciğer yanar, evden koku gelir, sahabe-i kiram kebap yaptı zannederler ama yanan Hazreti Ebubekir'in ciğeridir ama Hazreti Ebubekir'in haberi yoktur o yangından gibi. Kadınlar görünce haşa ma hâzâ beşeran illa melekun kerim diyorlar. Bu bir insan değil, haşa insan olamaz ancak bir melektir. Ellerini doğruyorlar. O zaman Hazreti Züleyha diyor ki işte beni kendisi için yerdiğiniz Yusuf budur. Görün. Ayağınızı denk alın. Şimdi bir daha bu beyti hatırlayalım. Hazreti Yusuf ve Züleyha kıssası aleyhisselam muazzam bir kıssa.
Çok böyle uzun, ta en başından alınıp en sonuna kadar etraflı anlatılabilecek bir husus ama konumuz değil. Konuya dönecek olursak, aziz olmazdı Yusuf çekmese damın Züleyha'dan. Eğer Yusuf kendini Züleyha'dan muhafaza etmeseydi, aziz olamazdı. Gün gelip Mısır'a sultan olmaz idi. O nefsine ettiği muhalefet kendisini oraya getirdi. O az önce okuduğumuz ayet-i celile de Yusuf suresinden yine. İnnen nefse le emmâretun bis-sû diyor. Muhakkak ki nefs kötülüğü emredicidir. O Hazreti Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam'ı davet edişi bir defa olmamıştır diyor müfessirler. Birçok defa olmuştur. Birçok defa ve her defasında Yusuf kaçmıştır. Her defasında kendisini muhafaza etmiştir. Öylesine bir anlık bir teklife hayır demek suretiyle aziz olmak değil, sürekli. O tekliflerin hepsini birden reddederek Hazreti Züleyha da güzeller güzeliymiş. Rivayet o ki. Bir gün inşallah nasip olur etraflı bir şekilde bu kıssayı uzun uzadıya konuşma imkanı buluruz. Ve hani tevazu dedik ya, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tevazu, Efendimizin bir hadis-i şerifini ve o tevazuya Hazreti Yusuf kıssasıyla delalet eden bir başka husus söyleyelim. Efendimiz buyuruyorlar ki mahşer günü arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insan vardır. Bunlardan bir tanesi de makam mansıp sahibi güzel bir kadın kendisini davet ettiğinde kardeşim Yusuf'un dediğini diyebilendir. İnni ehafullah, ben Allah'tan korkarım diyerek o kadından uzak durabilendir. O arşın gölgesi, İmam Gazali Hazretleri açıp bir okuyuverin lütfen. İhya'dan mahşer nasıl bir mahşer? Güneş arza 40 arşın yaklaştırılmış. Herkes günahları kadar terliyor. Kimi topuğuna, kimi diz kapağına, kimi kulak memesine, kimi saçının üstüne kadar. Günahı kadar terliyor insanlar, yanıyor. Hatta diyor öyle bir an gelecek ki, Ya Rabbi şu ızdırap bitsin tek bizi cehenneme al diyenler olacak o bekleyiş içerisinde diyor. İnsanoğlunun öyle bir sıkıntı içinde beklediği zamanda arşın, Allahü Teala'nın gölgesi altında gölgelenecek 7 sınıf insan var. Bu 7 sınıftan birisi de odur buyuruyor Efendimiz. Yusuf'un dediği gibi diyebilendir. Makam mansıp sahibi güzel bir kadın kendini davet ettiğinde heytelek dediğinde inni ehafullah, ben Allah'tan korkarım deyip ona sırtını dönebilendir. Bir diğeri Gerçi bu da ayrı bir bahis konusu. Uzayacak ama madde madde bir ikisini daha hatırlatayım. Allah rızası için birbirini sevenlerdir diyor. O arşın gölgesinde gölgelenecek diğer bir sınıf. Adil imamdır buyuruyor yine bir başka ifadede. Bir diğeri kalbi mescitlere bağlı olan kişidir. Sabah namazını işte öğleyi kılar, camiden çıkarken ya ikindi okunsa da bir daha buraya gelsem diye çıkarken daha bir sonraki vakti hesap ederek içeri gelmeyi düşünen kişi. Odur diyor. Öyle devam ediyor mevzu. Birisi buydu. İkincisini hemen kısaca hatırlatayım. İşte Hz. Züleyha böyle bir şey yapıp da Hz. Yusuf bu hadisenin üzerine hapse atılınca Kıftir gelip bakıyor ki hadi diğerinde affettik, bu defa şehrin bütün ileri gelenlerinin karıları bileklerini kesmişler. Bunu nasıl izah edeceğim deyip suçsuz olduğunu bile bile Hz. Yusuf'u zindana attırıyor ve orada unutuyor. Unutuş da enteresan bir hadise. Hz. Yusuf zindanda tanıştığı iki kişiden birisine, kurtulacağını bildiği birisine diyor ki beni Rabbinin yanında an. Yani krala beni hatırlat. Diyorlar ki bu Hazreti Yusuf'un zellesidir. O öyle dedi diye Cenab-ı Hak arkadaşını onu 7 sene unutturdu. O unutuşun neticesinde, bakın şimdi mevzuya, arkadaşı Hazreti Yusuf'u unutuyor orada. Bir gün kral bir rüya görüyor. Rüyanın tabir edilmesi lazım. Tabir edecek kimse yok. O sıra zindan arkadaşını hatırlıyor o kişi. Hazreti Yusuf'u hatırlıyor. Onca seneden sonra dönüp geldiğinde Hazreti Yusuf'a, bakın şunu demiyor. Yusuf hakkını helal et kardeşim, seni unuttum, bak bunca yıl burada kaldın demiyor. Hazreti Yusuf da yahu nerelerdeydin demiyor. O direkt rüyayı anlatıyor, Hazreti Yusuf da yorumluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzuyu aktarırken sahabe-i kiram efendilerimize yine o namütenahi engin, örneği benzeri kıyas yapılabilecek bir eşi olmayan tevazuuyla, kategoriler üstündeki tevazuyla diyor ki, kardeşim Yusuf'un yerinde ben olsaydım o kadar sabırlı olamazdım. Bir şey daha söyleyeyim, duayı öyle edelim. Hazreti Züleyha'dan kasıt diyor marifet ehli, nefstir. Hazreti Yusuf gönlü ifade eder Sure-i Yusuf.